Değerli misafirlerimiz, tüm dünyayı etkisi altına alan Covid-19 salgınının yayılmasını engellemek için lütfen ziyaretiniz boyunca sosyal mesafe kurallarına uyunuz. Maskelerinizi ağzınızı ve burnunuzu kapatacak şekilde takınız. Tokalaşmaktan ve diğer her türlü temastan kaçınınız. Ellerinizi sık sık dezenfektan, kolonya ya da sabunlu su ile temizleyiniz. Uyarıları dikkate aldığınız için teşekkür ederiz.
Çağrı Sinci, 2001 Kuvayi İzmir, adımız her duvarda gizli, karelerde sızan da bizdik, paralel paralel 5 çizgi. Çağrı Sinci'nin ismini nerede görsem hemen aklıma Çığ albümündeki Küçük Bir Cinnet parçasının nakaratındaki bu bölüm geliyor. Hatırladığım kadarıyla 2019'da Çığlık ve Çığ albümlerini çıkardı. 2020'de de birçok single ve düet çalışmasının içerisinde yer aldı aslında Çağrı Sinci ve Supa ile birlikte, DJ Supa ile birlikte bir tane de Terbiye isimli bir albüm vardı. Ama bu akşam 25 Aralık akşamı bu serideki parçaları radyolarda göremeyeceksiniz, radyolarda denk gelemeyeceksiniz açıklaması ile çıkardığı Serüven'e odaklanacağız. Carbon Company'den çıktı Serüven. Çağrı Sinci'ye düetlerde Köst, Barış Baran ve Barney eşlik ediyor. Berk Falay ve Tuncay Eğilik'te prodüksiyonda gördüğümüz isimler. Ayrıca ek olarak da kapak tasarımında da Zeynep Demirhan'ın imzası mevcut. Künye kısmını atlamak istemedim. Benim özellikle dikkat ettiğim taraflardan bir tanesi künye kısmı. Şimdi 25 Aralık akşamı yayınladı dedik. Benim çok sevdiğim bir isim Çağrı Sinci. Yine aynı şekilde çok saygı duyduğum da bir isim. Yani günümüzde kendi çizdiği o yoldan, o çizgiden böyle sağa sola sapmadan ilerlemeye gayret gösteren bir isim. Yine kendi çizgisinde yürüyen müzisyen dostlarının etrafına topladığı parçalar da bana çok daha iyi geliyor. Çok daha fazla keyif veriyor açıkçası. Serüven de bu işlerden bir tanesi olmuş. Aynı tonlarda gitmesine rağmen mesela oldukça sert bir altyapıya sahip beat ve üstünde yine aynı sertlikte vokal ve söz öbekleri eklenince ortaya gerçekten bir serüven çıkmış diyebiliyoruz. Aşk, hürriyet, devrim ve hip hop'tan başka çok da bir şey istemeyenlere selam edip İstanbul'da yaşayan İzmirli'den İzmir'de yaşayan İzmirli'ye, Orchi ve Gabri'ye geçiyorum. Orchi en son geçen sene Impala ve Spin'le birlikte yaptığı Ghetto Blaster parçasıyla bırakmıştım. Ki o parçada da bence çok çok iyi bir verse girişi var. Dinlemeyenler için önerimdir, bir kulak kabartabilirler. Yani geçen seneden bu yana yeni iş çıkardı mı, ne yaptı, ne etti hiç gözüme çarpmadı. Özellikle de takip etmedim açıkçası ama Bedelli'ni de tekrar hatırlama fırsatı buldum kendisine. BT Aura'ya Mix Mastering'i de Necip Albayrak'a ait Bedelli'ni Orchi ve Gabri beraber seslendiriyorlar. 23 Aralık'ta çıkan parçanın klibi oldukça enteresan.
Yani şu açıdan enteresan diyorum. Dar açıdan geniş açıya doğru giden böyle bir kadraj var ve pek görmediğimiz ya da en azından benim daha önce örneklerine rastlamadığım basit gibi gelen ama parçayı dinlerken klibe odaklandığında böyle parçanın verdiği o temayı hissettirebilen bir çalışma olmuş. Yine genelde öznel yorumlayacak olursam en azından benim için öyle olmuş diyebilirim. Ben sevdim. Eğer dinlemediyseniz bir kulak kabartın derim. Orçun'un YouTube hesabında parça ve klip mevcut. Evet, alevler içinde kalan bir rapçi. Kimdir o? Adı Tepki. <laughs> Yani görüntüleri Twitter'da gördüğümde üzüldüm ve hemen Tepki'nin menajeri İlyas'a yazdım. Abi hani durum nedir, geçmiş olsun gibilerinden. Ya o da durumun iyi olduğunu, hani Tepki'nin acı eşiğinin biraz yüksek olduğunu iletti. Tabii işin magazinsel boyutunu konuşan arkadaşların görüşlerini bir kenara bırakacaksak, yanık çok ciddi ve sıkıntılı bir iş abi. Yani kimsenin başına gelsin istemem ki Tepki de ufak sıyrıklarla atlattı. Geçmiş olsun diyelim buradan da ona. Yani Tepki klip işini birçok sanatçıdan daha iyi yapıyor. Seneler önce insanlar böyle diğer rapçiler bir koridorda patlayan floresan altında klip çekerken Tepki tabii bütçesiyle de alakalı bir durum bu ama yine bütçesiyle doğru orantılı güzel klipler ortaya koyuyordu. Çünkü hem işin teknik kısmını hem de vizyonu açısından da biraz daha parçalarını kliplendirmeyi seven bir isim Tepki. Yine Sık parçası yayınlandı. Bu parça da yine Tepki ayarında bir klip olmuş. Yani güzel bir klip olmuş. Parça iyidir kötüdür çok oraya değinmeyeceğim ama benim esasen bahsetmek istediğim bir diğer nokta prodüksiyon işi. Yani bu parçanın prodüksiyonunda Arem Özgüç ve Arman Aydın yer alıyorlar. Oldukça güzel bir iş çıkarmışlar. Böyle insanı gaza getiren tertemiz bir işe imza atmışlar. Başarıları daim olsun diyorum ve radara takılan bir diğer parçaya geçiş yapıyorum. Bir diğer parça kim? Radara takılan bir diğer isim Asil. Tahribadi İsyan'dan tanıyoruz Asil'i. 25 Aralık tarihinde Defol isimli bir parça çıkardı Sony Müzik etiketiyle. Parçada kendisine Defkhan eşlik ediyor. İşin mutfak kısmında da Asil, Denizkan, Can Paşa ve Burak Alkın yer alıyorlar. Parçanın aynı zamanda bir klibi de mevcut. Ama klip ile ilgili üzerine duracağım pek bir nokta yok açıkçası. Ben daha çok Defkhan'a odaklanmak istiyorum bu noktadan. Defkhan beni her işinde olduğu gibi bu işte de etkilemeyi başardı. İyi bir flow'u, sağlam sözleri ve kendine has prozodisiyle böyle Asil için çok iyi bir düet tercihi olmuş. Bu hafta da Defkhan'ın bölümü ağırlıklı olmak üzere döne döne çaldığım eserlerden biriydi diye noktalıyorum. Ve Cahidoğlu Fuat Talip ile devam ediyor. Valla Cahidoğlu Fuat Talip, Fuat Ergin çok güzel ve değişik bir işe imza attı. Barış Pehlivan ve Barış Terkoğlu'nun Kırmızı Kedi Kitapevi'nden çıkan kitabı Metastaz 2 Cendere ile aynı ismi taşıyan parçayı 25 Aralık tarihinde yayınladı. Bir de kliplendirdi aynı zamanda parçasını. Kitabı henüz okuma fırsatım olmadı. Ama Fuat'ın parçadaki sözleri hem de kitabın yazarlarının ilgilendiği konular açısından değerlendirecek olursak sürpriz bir çalışma değil aslında. Yani protest söylemler, Fuat'ın çok iyi olduğu bir alan bu nokta.
Yani geçmişte beyaz eşya reklamından iddia reklamına, siyasi parti çalışmasından şeker reklamlarına kadar birçok alanda rap müzik tanıtımını görmüştük. Rap müzik tanıtım amacıyla kullanılmıştı. Ama benim hatırladığım kadarıyla yani ilk defa bir kitap tanıtımı için böyle bir çalışma yapıldı sanırım. Ben başarılı buldum. Fuat yine tavrını belli edip güzel bir işe imza atmış. Başarılar diliyorum ve haftanın bana göre en iyi işi. Evet, biraz iddialı olacak ama gerçekten ben çok beğendim. İlk defa gördüğüm, ilk defa duyduğum, hatta mahlasını bile böyle doğru telaffuz edip edemediğim mi bilmediğim Rinxlaya isimli bir sanatçıdan geldi. Söylediğim gibi kendisini ilk defa B12 isimli parçasıyla dinledim. Şöyle bir sağa sola baktım, kimdir nedir, kimlerle ne iş yapmış diye YouTube'da iki tane klibine rastladım. Ama B12'nin mix masteringini Grajuva yapmış, yani tanıdık bir isim ve güzel, gayet de hoşuma gitti. Yani hem piyasadaki kadın vokal sayısının artması hem de gerçekten ilk defa dinlediğim birine göre kulağıma hitap etmesi açısından beni tatmin etti. Siz de bir kulak kabartın derim. Yani güzel bir esere imza atmış. Bu haftalık radarı kapatalım isterseniz. Yani bir hafta boyunca çıkan işlerden benim radarıma takılanları dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Sağlıcakla kalın ve kendinize iyi bakın. Türk Hip Hop kültürüne sevgi ve saygılar.